Evet, ikinci paket açıyoruz. Burada daha çıkabilmiş çok yok ama yine de var. Daha çıkacaklar demek ki. Anca. Hadi. Gel. Şunun sırtında kurumuş. Onu da alırız oradan. Değil mi? Şu sırtına bir su tutarız. Şuraya ayarlayacağız. Burada çok çıkamayan. Şuna yardım etmemiz lazım. Evet. Nasıl yardım ediyoruz? Şöyle arkadaşlar. Ee, bu su gerektirmemiş. Bazılarına ılık su püskürtmek gerekiyor. Çünkü kurumuş oluyor. Bunda yok. Zaten çıkacakmış herhalde. Kuruma yok. Tamam. Bunu böyle koyduk. Bunlar da o bak mesela şu kurumuş. Buna su lazım. Şöyle ılık su alıyoruz. Şu şekilde hem kalan gidenler yumuşasın diye şöyle atıvereyim. Hoppa. Şimdi ha gel senin şu sırtındaki şeyi de alalım, kuruyu. Bu gelişim engel oluyor yoksa. Heh. Şimdi mesela şurası kurumuş, görüyor musun? Kabuk. Zar kuruyor. İçinde hareket edemiyor. Çok değişik bir zarı var. Bak bak. Kurumuş, görüyor musun? Yapışmış. Bu mecbur. Bu çıkamaz yani. Bunun çıkma şansı mümkün değil. Şimdi şunu sırta doğru birazcık yumuşatıyoruz şurayı. Atıyoruz suyu. Yumuşasın. Diğerlerine baka koyalım. Tamam. Buna şey yaptık. Bu çatlatmış. Bir daha bakarız buna sonra. Evet. Bunlarda şey yok. Bunda hareket yok. Bunda yok. Evet. Mesela bu. Çatlatmış. Gerisi gelmemiş. Bakıyoruz. İyi gibi. Bazen de gücü olmuyor. Kıramıyor. Tabii erken müdahale de hani bazen derler ya erken müdahale hayat kurtarır. Burada öyle değil. <laughs> Yani burada şöyle erken müdahale, erken ifadesini düzgün anlamak lazım. Daha tam göbeğinin şeyini çekmemiş, kanını çekmemiş hayvana müdahale edersen yani tam ee, o zaman da öldürüyorsun. Tam tersine. Allah Allah ya. Bunlar yani bunların hepsi canlıydı ha. Yani canlıları özellikle baktım da koydum. Ha şimdi şunu düzeltecektik. Şunun ee, şu zarını yumuşasın alalım diyorduk. Evet. Bakın yumuşayınca tabii hepsini yumuşatamamışız ama yine bayağı bir yumuşamış. Evet.
Şurayı kapatıyor. Adamın da öyle olunca hareket edemiyor. Hareket edemeyince de çıkamıyor. Durun lan. Durun durun. Bayağı bir temizlendi gibi ya. Yani tam istediğim kadar olmadı ama hiç yoktan iyidir ya. Değil mi? Üç. Hı. Hadi bakayım gari. Sen devam et. Oo, bu da çıkmış. Allah Allah Allah. Hadi bakalım. Oho oho. Çıktı. Azıcık daha su atarız üstüne olmazsa. Kendi biraz da kendi şeysi. Değil mi? Bu da çıktı. Oho. Güzel. Şunları bir daha su tutturalım. Şöyle. Ee, evet. Üç daha burada gözüküyor şimdilik. üç dört orada vardı. Tekrar çıkım sepetine atacağız bunları. Evet. Kaç oldu? Tıt tıt tıt.